Hoş geldin okullu arkadaşım. Şimdi toplama zamanı okullu arkadaşım. Örnekleri benden önce yapıp yorumlarda yazabilirsin. Bunun için videoyu durdurman yeterli. Burada 7 tane toplama işlemimiz var. Şimdi teker teker yapacağız bunları. Eğer konuyu anladıysan videoyu tam olarak burada durdur. Durdurmadın mı hala? O zaman şu cümlemi de dinle. Durdurduktan sonra bütün bunları bir kağıt üzerinde çöz. Hatta sonuçlarını benimle yorum olarak paylaşabilirsin. Eğer bu işlemi videoyu durdurup yaptıysan şimdi beni izle ve kendi çözümlerini de kontrol et. Evet, ilk toplama işleminden başlıyoruz. Önce birler basamağına bakacağız ki alttaki ikinci toplananımda onlar basamağı yok. Bunu da nasıl yapacağımızı göstereceğim. Birler basamağında 2 ve 6'yı topladığımda 8 yapar. Burada düşünmeni istiyorum okullu arkadaşım. Hangi rakam bizim için yokluğu temsil ediyordu? Hiç yok anlamına gelen rakam hangisiydi? Sıfırdı. Eğer burada bir sayı yoksa burada bir sıfır olduğunu düşünebilirsin. Bundan sonraki toplama işlemlerinde buraya sıfır yaz demiyorum. Sadece orada görünmez bir sıfır olduğunu düşünebilirsin. 2 ile 0'ı topladığımızda 28 sonucunu bulduk. Evet okullu arkadaşım, şimdi 43 ile 4'ü toplayacağız. 3, 4 daha 7 yapar. Burada görünmez bir sıfır olduğunu unutmuyoruz. 4 ile 0'ı toplarsak 4 yapar. Toplama işlemimizin toplamını 47 bulduk. Üçüncü toplama işlemiyle devam ediyoruz. 6, 3 daha 9 yapar. 9'u da direkt aşağı indirerek buradaki sonucumuzun da 99 olduğunu bulduk. Dördüncü işlemimizde artık toplanan iki sayı da iki basamaklı. Hemen toplayalım. 2, 3 daha 5 yapar. Birler basamağını topladım. Onlar basamağındaki 2 tane 2'yi topluyorum. 2 tane 2 4 yapar. Bu şekilde 45 sayısını buldum. Beşinci toplama işlemini yapıyorum. 8 1 daha 9 yapar. Birler basamağında 9 olduğunu buldum. 5 2 daha 7 yapar ve onlar basamağında da 7 sayısını bulduğuma göre sonucum 79. 6. ve 7. sorular öğrencilerimizin zorlandığı sorular, fakat okullu arkadaşlarımın hiçbirisinin zorlanacağını sanmıyorum bu videodan sonra. İki tane toplananımızın da birler basamağındaki sayılarına tüm dikkatimizi verelim. 56'nın birler basamağında 6, 43'ün birler basamağında ise 3 var. Bu ikisini toplayalım. 6 ve 3'ü toplarsak 9 yapar. Fakat bu 9'u gelip hemen eşittir işaretinden sonra yazarsak hata yapmış oluruz. Çünkü onlar basamağındaki toplamanın sonucunu nereye yazacağız? Arkasına yazamayız. Önünde de yer kalmadı. 9'u yazarken onlar basamağımız için, daha doğrusu büyük basamaklar için yeteri kadar boşluk bırakmamız lazım. Hemen geri alıyorum ve bu 9'u onlar basamağı için bir miktar boşluk bırakıp işte tam olarak buraya yazıyorum. Şimdi 5 ile 4'ü topluyorum. Onlar basamağındaki bu sayıları topladığımda yine 9 sonucunu buldum. Bunu da geliyorum ve onlar basamağına yazıyorum. Sonucum 99. Anladıysan artık diğer yan yana toplama işlemlerini de çok rahat bir şekilde yapabilirsin okullu arkadaşım. Burada da yine birler basamağına bakıyorum. 2 ve 7 var. Bunun toplamı 9 yapar Ve 8 ile 1'i topladığımda yine 9 yaptığı için onlar basamağına da bunu yazdım. Yine 99 çıktı. Çok enteresan. Son iki toplama işlemimizin ikisinin de cevabı 99 oldu. Ve biz eldesiz toplama işlemlerini yaptık. Acaba eldeli toplama işlemi nedir? Bir sonraki videoda bunu göreceğiz. Sonraki videoyu merak ediyor musun? Ben de çok merak ediyorum ve seni sonraki videoya kadar çok özleyeceğim okullu arkadaşım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.